Bir işçinin elinde ekmekle evine döndüğü o yerdir mutluluk. Akşamüstü çocukları cıvıldayıp dururken derin bir iç çekiş, tatlı bir yorgunluk ve yüzüne yayılan gülümseme birden. Mutluluk, kelebek olup uçmasıdır ipek böceğinin. Irmağın denize kavuşturmasının bir adı olmalı. Mutluluk, beşikte uyuyan ilk çocuğuna bakmasıdır bir annenin. Duyarak memelerine dolan sütün çılgınlığını. Mutluluk, bir acının bilincine varıp da onu dönüştürmektir. Yaşamın sonsuzluğunda karar kılan bir umuda, sevgilinin boynuna dokunduğunda duyulan ürpertidir. Öpülen ilk dudak, içilen ilk sigaradır belki. Denizden yükselen kokudur sabah karanlığında. Kabullenmektir yani yaşamı. Acısı ve sevinciyle aynı boyutta. Yalnızca yaşamaktır belki de, kim bilir? Ne yerdedir, ne göktedir o. Değil mi Abidin? Mutluluğun resmini yaptın mı bilmem. Ama ben onun şiirini yazmak isterim.